Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sizler için genel bir kahve falı yorumu yapacağım arkadaşlar. Sevgili dostlarım, beni yurt içinden ve yurt dışından izleyerek kanalıma abone olarak, bana güzel yorumlar yazarak, videolarımı beğenerek destek olduğunuz için hepinize ayrı ayrı gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Sevgili dostlarım, özel bakımlarıma da başladım. WhatsApp iletişim numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Telefon numaram sıfır beş yüz otuz iki üç yüz seksen altmış sekiz altmış dört. Videomun altında açıklama kısmında da yine iletişim numaramı bulabilirsiniz. Evet arkadaşlar, neyse haliniz o çıksın falınız diyorum. Evet, şöyle göstermek istiyorum sevgili dostlarım. Evet, şöyle göstermek istiyorum arkadaşlar. Evet sevgili dostlarım, burada ilk gördüğüm şöyle şurada bakın. Böyle görüyor musunuz şunu? Burada temiz bir şahıs, temiz bir kişilik var. Sanki böyle kalbinizin içinde sakladığınız böyle temiz kalmış bir yer, temiz kalmış bir kişi, anladınız mı? Çok değer verdiğiniz, çok önem verdiğiniz bir kişi var. Bu büyük ihtimal sizin böyle görünmeyen yerinizde sakladığınız bir sevgi, bir aşk. Yani bu o kadar böyle temiz bir yere koymuşsunuz ki onu kimsenin görmediği, kimsenin duymadığı, kimsenin bilmediği bir yerde saklıyorsunuz adeta. Evet sevgili arkadaşlarım, bakın. <coughs> Pardon. Şurada bakın, karşılıklı iki kişi gelmişsiniz. Bir kişi hakkında bir konuşma yapacaksınız ve üstünde bir kalp duruyor. Yani bir kalp kırgınlığı hakkında olabilir, anladınız mı? Yani bu iki kişi bir kişinin yüzünden bir tartışma yaşayabilir. Yani ya söylediği bir laftan dolayı ya gördüğünüz bir şeyden dolayı bilemiyorum ama bu kişinin yüzünden, yani böyle bir kalp ağrısı, kalp yarası yüzünden böyle karşı karşıya gelip konuşmanız, bizim konuşmamız gerekiyor, bu sorunu çözmemiz gerekiyor dediğiniz sanki bir olay olacak sevgili dostlarım. Burada da şöyle söyleyeyim, bir konuda çok dikkatli olmalısınız. Yani sanki gerçek dünya ile hayal dünyasının arasında böyle gidip geliyorsunuz. Yani olmasını istediğiniz şeylerin hayalini kuruyorsunuz ama gerçekle karşılaştığınızda da sanki bunu hazmedemiyorsunuz. Anladınız mı? Yani hazmedemediğiniz sanki böyle gerçeklikle bir hayal dünyanın arasında bir gitgeller oluyor. Yani hayal ettiğiniz gibi bir kişilik, bir insan, bir iş, anladınız mı? Bir olay. Hayal ettiğiniz gibi olmadığı zaman böyle bir çökmeye, bir e, duygusuzlaşmaya, yani bir içinize kapanmaya yönelik oluyorsunuz. Ama hayatın gerçeklerinden de kaçmamanız gerekiyor. Burada iş hayatınızla ilgili sanki böyle bir sorun olacak. Bazı e, takıldığınız sorunlar var ya da o işe gitmek istemiyorsunuz. Hani bir öfke, bir kızgınlık ya da iş yerinizde ayağınızı kaydırmak isteyen birisi olabilir. Size karşı böyle hmm, bir kumpas kurulabilir. Bu konuda dikkatli olmasınız. Ya kurallara uymadığınız konusunda, ya dik başlık konusunda, ya da yani o iş yerine vermek istediğiniz çeki düzen konusunda birileri rahatsız olabilir. Bunun için de arkanızdan iş çevirip ayağınızı kaydırabilir. Bunun için Dikkatli olmalısınız diyebilirim. Evet arkadaşlar, burada da sanki böyle işini mesleğini değiştirmek isteyen biri var. Ben bu işi yapmak istemiyorum. Ben bu e, mesleği yapmak istemiyorum. Hani artık bu iş, bu meslek beni bir kazanca da götürmüyor. Bıktım, yoruldum. Sanki böyle değişik bir meslek dalına doğru. Yani e, gidip bilmiyorum bir kurs alarak, el becerisi olarak ya da ben giderim pazarda limon satarım ondan daha iyi olur dediğiniz hani o ortamın, o işin içinde bunalmışsınız, sıkılmışsınız, orada olmak istemiyorsunuz adeta ama kapıyı çarpıp çıkamıyorsunuz da sanki böyle bir sorumluluk altında gibisiniz. Yani birilerine karşı bir ağır sorumluluğunuz var. Ya hanenizle ilgili, ya maddiyatınızla ilgili, ya çalıştığınız yer aile yeridir, kapıyı vurup çıkamıyorsunuzdur. Ya bununla ilgilidir ama biraz daha sanki böyle bir iş değişimiyle ilgili biraz süresi var ama sanki bunun altyapılarını oluşturmaya başlamışsınız diyebilirim. Evet sevgili dostlarım, burada da şöyle söyleyeyim size. Bir konuda e, birisini çağıracaksınız ve bir yüzleşme, bir konuşma olacak sanki. Yani kapıdan giren bir kişi var. Ya uzun süredir gelmemiş kişi kapıdan girecek, bir yüzleşme yapacak, yapacaksınız ya da siz çağıracaksınız gibi geliyor bana. Yani bir konuyu konuşmamız gerekiyor. Yani sen neden böyle yapıyorsun diye ama belki de sen aradığında telefonlarını bile açmayan birisi bu. Çünkü üstte böyle bir karartı görüyorum. Hani böyle işine pek karışılmasını sevmeyen dik başlı birisi de olabilir ama onun için hala çabalıyorsun, uğraşıyorsun. Evet sevgili dostlarım, burada da bir kişi böyle bir arkası dönük duruyor ama bir utancı, bir pişmanlığı var bu insanın. Sanki bir şeyler ortaya çıkmış, yani seni de hayal kırıklığına uğratmış ama bu konuda da pişman ama böyle arkasını dönmeyi tercih ediyor, açıklamayı tercih etmiyor. Kendini haklı görüyor, haklı göstermeye çalışıyor ama arkasını dönmüş ve kafası da önünde olduğu için sanki bir pişmanlık yaşıyor. Yani seni mutsuz ettiği için, senin hayallerini yıktığı için, yani sana verdiği sözü yerine getirmediği için de olabilir. Yani bu utancı bu şekilde olabilir. Ya da sana bir kayıp verdirmiştir. Maddi manevi, anladınız mı? Verdiği sözü verdiği günde yerine getirmemiştir. Arkasını dönmeyi tercih edebilir. Evet sevgili arkadaşlarım, burada da şöyle söyleyeyim size sevgili dostlarım. Bir S harfi var arkadaşlar. S harfinin üstünde de bir kuş var. Ama kuşun böyle kanatları daha kapalı. Ya şehrinizde ya adınızın isminde böyle S harfi olan biri bir haber bekliyor. Bir olayın sonucunu bekliyor. Bir mahkeme olabilir. Bir iş haberi olabilir. Yani bir e, olayın sonucunu bekliyor. O beklediği haberin gelmesi, e, kuşun kanatları açık olsaydı kısa sürede diyecektim ama sanki biraz daha vakti zamanı var gibi diyebilirim sevgili arkadaşlarım ama Bu haber e, üstte temizlik görüyorum. Temiz bir şekilde gelecek. Burada da sevgili dostlarım şöyle söyleyebilirim. Tembel, başladığı işi bitirmeyen, yani böyle asalak gibi senin canına kanına yapışmış birisi var arkadaşlar. Yani cüzdanını böyle sıkı tutmuşsun. Hep böyle bir maddi yardım isteyen, kendi ayaklarının üstüne duramayan, yani sen arkasından çekilsen darmadağın olacak. Belki düşecek ama bunu da kabul etmeyen, anladın mı? Sana nefes aldırmayan maddiyatla ilgili sanki böyle e, aileye çökmüş, başına çökmüş gibi birisi var diyebilirim. Hani bununla ilgili biraz uğraşacaksın, kendini geri çekiyorsun. Artık vermeyeceğim, yardım etmeyeceğim diyorsun ama biraz da e, zorlanacaksın bu konuda. Çünkü almaya alışmış, almadığı zaman da hönkürmeye başlayabilir. Yani ben senin artık arkanda durmak istemiyorum, ben kazancımı vermek istemiyorum dediğin zaman bu hönkürme, yani bağırmaya başlayabilir sevgili dostlarım. Evet arkadaşlarım, burada da bakın çan çiçekleri çıkmış arkadaşlar. Çan çiçekleri güzel haberdir, evlilik haberidir. Birisinin aniden böyle bir evlenmesi ya da evlilik teklifi almasıyla e, ya da yani ben evlenmeye karar verdim demesiyle böyle bir haber alabilirsiniz. Ama bir şaşkınlık görüyorum sizde. Yani birdenbire onun evlenmesi size bir şaşkınlık yaratacak. Hani bu nereden çıktı der gibi, anladınız mı? Yani bir şaşkınlık yaratacak diyebilirim. E, birdenbire olacak bir olay olur. Yani birdenbire nüksedecek. Yani bu nereden çıktı şimdi diyeceğiniz bir olay yaşayacaksınız. Evet sevgili dostlarım, bakın burada iki tane mum var arkadaşlar. Mumun biri yanıyor, biri sönmüş. Bu bana şunu söyler. Ee, yani birini seviyor olabilirsiniz ya da o sizi seviyordur ama yani yaptıklarından dolayı, gördüğünüzden dolayı yani o sevginizi, o içinizi, anladınız mı? O ateşinizi söndürmüş olan birisiyle karşı karşıya olabilirsiniz. Ya da o bu şekilde davranıyordur, sen hala seviyorsundur, onun için mücadele ediyorsundur. Ee, ama şöyle söyleyeyim, yani o mum sönmüş. İstediğiniz kadar uğraşın. Hani bu sanki sizi kırmaktan ve üzmekten e, geri durmayan birisi gibi de görebilirim ben bunu. Yani bu dediğim dedik birisi olabilir arkadaşlar. Yani böyle eğer ki karşınızda birisi varsa e, ya da yeni birisi, bir arkadaşlık teklifi ya da telefon üstünden konuştuğunuz, WhatsApp üstünden konuştuğunuz herhangi biri varsa bunun size karşı böyle bir sert duruşu olabilir. Yani eğer ki o seviyorsa sen sevmiyorsan tehdit bile alabilirsin ayrılmak istediğin için. Ama sen seviyorsan o sevmiyorsa bunun geri dönüşü olmayacak. Bundan emin olabilirsiniz. Bu sizi kandırmış. Bu konuda dikkatli olman gerekiyor. Yani hala kandırmaya devam etmesine izin vermemen gerekiyor.
Evet sevgili dostlarım, şöyle göstermek istiyorum arkadaşlar. Sevgili arkadaşlarım bakın. Burada bir kadın var. İki kişinin ortasında duruyor. Bir kadın, yaşı büyükçe bir kadın. Yani böyle genelde yaşı büyük anneler, kaynanalar hani o evin, yuvanın birleşmesi için uğraşır ama belki de büyük bir akrabalardan biridir. Sanki bu yuvanın dağılması için arada duruyor, böyle demir gibi duruyor, anladınız mı? Yani senden alıp eşine, eşinden alıp sana getirebilir ya da yani ara bozmak için elinden gelen her şeyi yapan bir kadın olabilir. Yani bu aile büyüklerinden birisi de olabilir. İlla anne, kaynana gibi değil ama burada bir işi bozan birisi var. İki kişinin yan yana gelmesini istemeyen, yani böyle e, tam evlenecekken kötü olan ya da evlisinizdir, yuvanızdan olabileceğiniz böyle hala sizinle uğraşan bir aile büyüğü var diyebilirim sevgili dostlarım. Evet arkadaşlarım bakın burada da iki erkek arka arkaya düşmüş bir e, böyle aydınlık bir yola doğru gidiyor. Bir ortaklık, bir iş anlaşması, yani güzel bir olaya imza atacaklar. Bunlar ikisi peş peşe düşmüşler, üstte de para duruyor. Bir para işini çözecek bu ya iki erkek arkadaşlar. Yani bunlar iyi bir kazanca geçecekler diyebilirim sevgili dostlarım, para işiyle ilgili. Burada da sevgili dostlarım şöyle söyleyeyim. Başkalarına böyle güllük gülistanlık, evine kara kurt gibi olan birisi var. Yani bu iki tane yüz var. Bu yüzü aydınlık, bu yüzü karanlık. Hanesinin içine doğru dönen yüzü karanlık kurt gibi duruyor. Yani böyle bağırıp çağırıp, anladın mı, huzursuzluk ama dışarıda e, gidip sorun onu, e, yani aa bu çok iyi insan, anladın mı? Dışarıda güler yüzlü ama evin içine gelince hiç dertleşip konuşmayan bile, belki bugün ne yaptın, nasılsın demeyen bile biridir, anladınız mı? Yani ailesinin içinde huzur vermeyen, huzur yaratmayan, sevgi yaratmayan bir insan gibi ama dışarıya oldukça e, yüzü aydınlık. Niye evinin içine gelince böyle yapıyor ki anlamadım yani. Evin içine doğru karanlık suratı duruyor. Allah yardımcımız olsun yani, böyle birisi biraz zor, zor birisi diyebilirim. Evet sevgili dostlarım, burada da bakın koskocaman böyle bir dünya duruyor önünüzde. Yani bu dünya kendi hayatınızı, kendi dünyanızı, giyiminizi, bakış açınızı, saçınızı, başınızı, kaşınızı, gözünüzü bir değişim, bir dünyanızda, hayatınızda benim kendimi değiştirmem gerekiyor gibi sanki böyle bir şeyler var arkadaşlar. Yani böyle kendi hayatınızda büyük bir değişim yapacaksınız. Bilmiyorum, giyim tarzınızda olabilir, kaşınızda, gözünüzde, belki estetik bir bakış açınızda, belki birazcık kilolusunuz, belki zayıflamak istiyorsunuz. Yani ben kendime bakacağım artık. Yani ben kendi hayatımda, kendi dünyamda önce kendimi değiştireceğim dediğiniz bir olay olacak.
Evet, burada da kapının önünde arkadaşlar bir insan duruyor. Kapının önünde bir insan duruyor ama bu sanki senin hayatına müdahale eden, çat kapı gelen, destur bilmeyen bir insan gibi. Biraz da üstle laflar var. Böyle bu insana karşı biraz dikkatli olun. Biraz dedikoducu, anladınız mı? Sizden alıp başkasına, başkasından alıp size getiren, zaten ben her zaman öyledir. Başkasından alıp sana getiren mutlaka senden alıp başkasına götürür. Bu konuda dikkatli olmalısın. Evet, burada da bir e, telefon yüzünden bir tartışma olacak arkadaşlar. Bakın bir tel var, iki tarafta laflar var. Bir telefon yüzünden hane içinde bir tartışma olabilir. Yani böyle gözler o telefona dikilmiş. E, artık ya sensindir ya hayat arkadaşın, eşin bilemiyorum ama telefon yüzünden sanki böyle bir dıt dıtlama yüzünden falan böyle bir bir telefon peşindesiniz diyebilirim. Yani bu mesajlar yüzünden bir tartışma olabilir ya da senin gözün dikilmiştir o telefona, elinden düşürmediği bir telefon vardır. Laflar var çünkü bir telefon var ortada ya da gelecek olan bir telefon yüzünden bir tartışma olabilir. Bu konuda dikkatli olmalısın. Yani böyle tartışmaya mahal vermemelisin iyice bir şeyden emin olmadan. Evet sevgili arkadaşlarım, bakın burada da iki tane böyle insan var ama şöyle söyleyeyim. Bunlar sanki ellerinde bir fidan var, bir e, toprağa fidan ekiyorlar. Böyle küçük ağaç var ellerinde. Bu yeni bir iş, yeni bir hayat, yeni bir e, ortaklık gibi de gözükebilir. Ya da yeni bir e, il değiştirme, ilçe, yani böyle hayat değiştirme. Anladınız mı? Başka bir yerde gidip başka bir hayat kurma hayali de olabilir. Yani gitmek istediğiniz, yapmak istediğiniz bir şeyde iki kişi olacaksınız. Yani küçük bir fidanı, belki evlenmeye karar verdin, belki bir iş kurmaya karar verdin, belki yaşadığın şehirden başka bir şehre giderek bir hayat kuracaksın ya da birini bekliyorsun, teksin, yalnızsın. O geldiği zaman belki o fidanlar dikilecek, o zaman tam olacaksın. Anladın mı? Yani bir yeni bir hayat başlayacak. Yani yeni bir düzen, yeni bir hayat başlayacak bir döneme giriyorsun. Evet sevgili dostlarım, bakın burada da bir ay doğmuş. Hanenizin üstünde bir aydınlık olacak. Ama burada benim gördüğüm bir para var. Parayla ilgili bir rahatlama olacak. Böyle elinizde de bir sürü kağıtlar var. Artık faturalar mı, ödenecek şey, borçlar mı bilmiyorum ama hanenin üstüne bir ay doğmuş arkadaşlar. İnşallah ferah, güzel bir döneme girersiniz maddi olarak da. Evet sevgili dostlarım, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.